Arcee, bir çeşit araç yaklaşıyor.
Decepticon mu?
Ah, annem.
Yine mi?
Endişeleniyor.
Merhaba canım.
Merhaba.
Hmm.
Ee,
Hastanede mesaim erken bitti. Ben de uğrayayım dedim. Sizi görmek güzel doktor. Arcee? Um, Optimus nerede?
Bumblebee ile keşif görevine çıktılar. Hayal kırıklığı için üzgünüm.
Ben de gitmek isterdim. <laughs>
anne.
Bu garip. Bu gezegenler için çok alışılmadık bir manyetik akış.
Bu manyetik imzayı tanıdım Soundwave. Böyle bir Decepticon icadının bize karşı kullanıldığını görmek üzücü olurdu doğrusu.
Silahı ben bulurum Lord Megatron.
Breakdown? Hah. Seni basit insanlar bile yenebildiyse otobotlara karşı ne şansın olabilir ki?
Kendimi kanıtlamama izin verin efendim. Kaybettiğim şey yüzünüzü kara çıkarmamam gerektiğini bana devamlı hatırlatıyor.
<laughs> O son dönüşteki basıncı hissettin mi? Bulkhead çok güçlü. Ha? Eskiden burası gizli bir kulüp evi gibiydi.
Aa, merak etmeyin Bayan Darby, emniyet kemeri taktık. Bundan eminim Rafael. Merhaba Miko, okul nasıl gidiyor?
Neden? Ne duydunuz?
Hadi gidelim Jack.
Ha, ama daha yeni geldim, sandviç getirdim.
Anne, bak Arcee'nin yeni izleme sistemini denemesine yardım etmeliyim.
Şey, ama dikkatli ol.
Dikkatli olacak bir şey yok. Rutin bir muayene.
Bunun için Jack'e gerek var mı?
Ah.
Oh-oh.
Bulkhead, senin sahaya çıkıp garip bir manyetik karışıklığı incelemen gerek.
Ben de giderim.
Hey! Burada kal Miko.
Aa.
Neden onunla gitmiyorsun?
Biri güvenli olmadığını söylüyor.
Ama Jack'in Arcee ile gitmesi güvenli mi?
Anne, tamamen farklı.
Ah, nasıl?
Annen daha iyi bilir Jack. Beni bekle Bulkhead. Ben de geliyorum.
O, ama... Ah.
Ah, ne dedim ben?
Tam isabet.
Benim için mi? Zahmet etmeseydin.
Etmedim. Kaçak bir kon hakkında söylentiler duymuştum. Seni bağlayıp götürmeme ne dersin?
Ha, İlkel bir tip. Artık derinlik algın iyi değil, ha?
Artık iyi görmeme gerek yok, ha?